Evet değerli dostlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere fiyatı 5 milyon 500 bin Türk lirası olan 2 adet 3 artı 1 açık mutfak bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Evet, doğru duydunuz, fiyatı 5 milyon 500 bin Türk lirası. Villalarımız sıfır, hiç kullanılmadı. İskanları, oturma ruhsatı, kat mülkiyeti hepsi var. Krediye uygun. Toplu taşınmaya, alışveriş merkezlerine yürüme mesafesinde. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Detaylar için bize ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.